Al. Meşhur manzara bu. Doya doya seyret. Sanki manzara öpecek sizi.
Ne var evde?
Daha ne olsun?
İçecek olarak.
Var dolapta her şey. Bak kafana göre.
Hoşlanmadın mı benden?
Senden hoşlanmamak. Olur mu canım? Çarpılır insan. Ben senin yerinde olsam sadece kendimden hoşlanırım. Başka hiçbir şeyden hoşlanmam. Ya uzun ilişki seviyorum ben. Böyle ciddi düşünüyorum yani. Tanıyalım biraz birbirimizi diyorum. Ne oldu? Sustun.
Manyak olma ihtimalini düşünüyorum da.
İhtimaller denizi.
Nerede yatacağız?
Sen burada yatacaksın.
Yatak yok mu?
Yatak var içeride. Ama dolu.
İçeride biri mi var? Ben içecek bir şeyler alacağım.
Bana da bir bira versene.
Nasıl?
Nefis.
Onları çıkartınca sen de çıkabilirsin. Ben kaparım. Zaten sabah kesilecek kıvama gelirler.
Aynen.
Sen pide hamurlarını dolaba koydun mu?
Evet.
Tamam, süper. Hadi çık sen. Ben kaparım.
Çocuğu da boşlamış.
Kim diyor?
Kendi.
Ya yok be. Ya gerçi ben çok üzülüyorum Hakan'a. Biraz toparladı ama.
Aa, toparladın nereden çıkarıyorsun sen?
Yok ya öyle benim kendi gözlemim, kişisel gözlemim ya.
Aa, o gözlemlerini benim de paylaşsan da benim de içime su serpilse mesela. Hı? Çetinciğim, hadi.
Ya maske var ya bizim.
Mask ne?
Var.
Ben barı nereden bileyim? Ben evli barklı insanım.
Ya bizim İrfan'ın çıktı işte.
Hangi İrfan?
İşte İrfan ya, müzisyen işte, sunucu, oyuncu, prodüktör.
Kel İrfan.
Kel İrfan.
Hı.
İşte Sibel çıkmıştı. Yani Sibel artık orada çıkıyor. Onlar demek ki gün değiştirdiler. Sen Sibel'in sahnesine gittin mi? Bayağı iyi biliyor musun? Çok iyi.
Çetin, konuyu değiştirme, boş konuşma, cevap ver.
Ya şimdi Mask'taki çocuklar var. Bizim buradaki çalışanlar falan. Ya onlar da ne kahrımızı çekiyor var ya. Hepsi de 10 numara çocuktu.
Ay içim şişti hadi.
Ya işte bunlar Hakan'ı bir kızla mı?
Ne mi?
Kızla beraber mi görmüşler? Oradan mı çıkıyorlarmış mı? Çıkacaklar mıymış? Yani bu işler muallaktır ya. Kimin nereye gittiği belli olmaz ki. Beraber çıkarsın. O başka yere gider. O başka illa beraber aynı eve gidiyorlar.
Hangi kızla çıkacak mıymış? Neymiş kız?
Ya tabii bunların hepsi muallak yani. Onlar öyle görmüştür. Öyle değildir. Ki bence normal.
Bence de.
Ya kızım ne yapıyorsun sen?
Ya bıraksana saçımı!
Manitan ne var?
Ne manitası be?
Ben sana ciddi düşündüğümü söylemiştim. Kübra yapma bak. Bu da insan evladı. Anası babası var yazık kıza.
Ya!
Çetin söyle şu kazulete bıraksın kızı. Kübra!
Ne? Ne? Kübra! Sen de mi? Ya biz bir şey yapmadık. Bütün gece bir kadından bahsedip durdu mu zaten bana? Ya onu terk eden o kadın sen misin? Ya madem seviyorsun neden terk ediyorsun?
Sinirim bozuldu benim.
Ben sana bir taksi çağırayım ben. Ambulans mı şey? Çetin.
Şu saçını elbisemi mi düzeltsek? Kalk istersen su iç. Ha? İyi misin?